Merhaba arkadaşlar, ben Kayıtsız Oyuncu. Bugün yanımda Melih var. Dedik e, şimdi ben bu turnuvayı kaybettim.
Merhaba.
Arkadaşım bir havalanması oldu. Birinci oldu arkadaş.
<laughs>
Ve ona bir ne olduğunu göstereyim dünyanın.
Valla hadi gel. Birkaç aydır oynamıyordum ama geçen sefer iyi bir tokatladım seni. Ne diyorsun?
Arkadaşlar bir dakika, oyun ne kafayı yedi, ben iki yüz elli altı tane unutmuşum. Kapat aç yapacağım. Yine.
Oyunu mu?
Ha.
Oğlum ya.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ben bir taş yapayım. O da kağıt yaptı.
Ya. Ben hep kağıt yapıyorum. Alışamadım.
Söylediğin iyi oldu.
<laughs> Ama sonra fark ettim. Biriyle birinci oynayış iki kere oynuyoruz. İkis, ikisinde de kağıt yapıyorum. Üçüncüde çocuk hemen makas yapıyor ya. Sinir bozucu.
<laughs> Şimdi. Şimdi. Güzel. Aga. Şimdi senin üstüne fazla gelmek istemiyorum ama öncelikle bu.
Allah. Oğlum gel gel tam tam güç yap. Ben de bir alışmış mıyım?
Sonralıkla bu.
Azıcık alışmak için.
Sonralıkla bu.
İki haftadır oynuyorum farkındasın değil mi?
Sonralıkla bu.
Tekrar başladım. Daha iki hafta olmadı belki.
Olsun oğlum, çok göze batıyorsun bu aralar.
<laughs>
Ben düellonun kralıydım bizim grupta. Geldi çocuk tahtıma göz koydu.
Oğlum sen sen kim köpeksin lan? <laughs> Sanki bir zamanlar yokmuşum gibi davranma yani.
Bir zamanlar vardı, sonra çektin gittin.
Çekip gitmiş olabilirim ama geri geldim.
Gelmeyeydin.
İstemiyorsun değil mi beni?
<laughs> İstemiyorum, tahtıma göz koydu şerefsiz. Şimdi feda çektim, kesin feda edemez. Süper ejder oyunda.
Oğlum oyun koy şey kart koydum. Neyi feda edeyim? Ayrıca elimde kart yok. Canavar kart.
Aga beni hafife alıyorsun. Beni hafife alma.
Seni hafife ne zaman aldım ki ben? Ben bir ara almıştım.
Şu an.
Bir ara çok kolaydın ya.
Tamam. Hmm.
<laughs>
Şimdi kankacım, benim güzel arkadaşım.
Heh, tabii kardeşim. Gel.
Benim canım arkadaşım. Benim güzel arkadaşım.
Gel. Of.
Benim canım arkadaşım.
<laughs>
Benim canım arkadaşım.
Bitti değil mi? Oyun bitti.
Bitmedi.
Valla iyi o zaman.
Seni alan kim oğlum?
<laughs> yedi can puan nedir ya? Gel. Of kardeşim kapalı kartın ne?
Sana ne?
<laughs>
<laughs>
Tamam o zaman şöyle yapalım.
Gil. Gil, Gil, Gil. Düşündüğüm kart oynamayacaksın değil mi?
Şerefsiz işte ya, şerefsiz.
<laughs>
Hayır ben şerefsiz deyince alınıyor ya.
Kapalı kartından korkuyorum. Kesin şey ay ne bileyim ayna gücü falandır ya da onun gibi bir şey.
İşte ben şerefsiz deyince alınıyor bir de ya.
<laughs> bin dokuz yüz can puan aldım.
Hadi Raigeki.
Hayır hayır. Ne geldi? Hadi. Ne geldi?
Dın dın dın. Dın dın dın.
Of be. Siktir. Tamam. Of kardeşim kaybettim. Hazır mısın?
Gel bakayım, gel gel.
Bir dakika. Kusura bakma. Oo maşallah. Şimdi şöyle yapalım.
O olmadıydı ya.
Yes. No de. <laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Görüşürüz kardeşim.
Ya hayır ama ya. Tuzak kartları olmaz ya. Aga üçün ikisi olsun.
Yok hayır hadi.
Oğlum yemiyor mu lan?
<laughs> Hadi hadi.
Üçün ikisi olsun.
Tamam hadi. Bundan sonra.
bir sıfır. Göreceksin.
Tamam hadi. Devam mı kaydetme?
Devam devam.
Tamam.
Oğlum yedi yüz puan indirmiştim ama ya.
Ee, biz eski toprağız. Öyle hemen kaybetmeyiz. Sordum.
Geliyorum. Aga sen Skype'da neden Yahya ismini kullanmıyorsun?
Ya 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 zaten normalde kullanmıyorum ki. Yani olsa ne var? Olsa ne olacak?
Bak makası kullandım.
Olmasa ne olacak?
<laughs> Gelen kartlara ben.
Ya sen bir de benimkilere bak ya.
Şunu oynayayım ben.
Tabii de güzel.
Çok güzel.
Çok güzel cidden.
Ha al bak çok güzel.
Oha lan.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Gel kanka.
İnsaf oğlum.
Gel gel.
Vallahi insaf bu ne lan? Abi korktum.
Gel kanka. Misafir ederim seni.
Bir dakika kardeşim.
<laughs> Oha. Adam benden özendi. Adam benden özendi.
Ne özenmesi oğlum, elimde kart yok başka.
Al. Hangisini yok edeyim kanka sen seç.
<laughs> Oğlum ne bileyim. Hayır, en iyisini yok etti. <laughs> Blöftür. <laughs> Blöfümü yok ettin. Ama iyi bir kartı da yok ettin.
Kanka.
Siktir. Kanka korkuyorum, yapma. Yapma öyle şeyler.
Aga sanki tuzak kartı yokmuş gibi davranma. Çok sakinsin. Hiç anlamıyoruz.
Al. Ya çakım var ki sende kesin çakı var.
<laughs> Senin de, senin de çakı var.
Aldım. Bende çakı yok. Al dört.
Güm. Ama hala sakinsin, başka tuzak kartların da var.
Ya, çakıdan sonra artı bir gelse iyiydi ya. Şey, arkadaşımla konuşuyorum.
Aga ne oldu, tuzak kartların gitti birden.
Evet gitti, yapacak bir şey yok. Ama hala ayaktayım, yıkılmadım, ayaktayım.
Ama Tomar Houston ayakta değil.
Olabilir. Şimdi bir kart getir. Seni yenerim. Tek kart, tek kart. Gelmedi.
İşte böyle yani, biz böyle yeneriz.
<laughs>
yedi yüz puanla değil, yedi bin puanla yeneriz biz.
Oğlum yedi yüz can puanıyla yenmek de çok büyük bir başarı yani.
Ama yedi bin can puanı yenmek ayrı bir başarı aga.
Ya he ya he he.
<laughs>
Lan
Orada mısın lan?
benim tuzak kartım. Ya oğlum bende tuzak kartı vardı. Ayna gücü vardı bende.
Aga aynı gücü olsaydı kaybetmiştin ama.
Lan tu- ne o, çakım vardı yine.
Yok şaka yok aga bak şimdi.
Heh.
Yok oldu ya canavarlarım.
He.
Lens çar vardı, aynı turda açabiliyorum.
He, ol- olsun oğlum ya. Yine de saldırım. Ya ben yine de kullanmak istiyordum ya. A boşuna gitti. Kurdum hadi.
Kur hadi kur kur kur.
Son tur ha, her türlü son tur. Hadi. Yok lan son değil.
Nasıl son tur oğlum? Üçün ikisi demedik mi?
İki. Tam tam üç, üçün ikisi hadi.
Kazanan kazanıyor.
Tamam hadi.
Şunu da yeneyim de turnuva sahibini yenmiş olayım. Turnuva kazananı. Kötü kartlar geldi abi ya. Bu ne şimdi ya?
Şimdi bağlım bağlı. Evet sıra sende. Oğlum bak hep kağıt yapıyorum. Hemen.
<laughs> Makas.
Farkında bile değilim ha. Alışkanlık artık. Direkt kağıda oynuyorum. Koy koy.
Gel gel gel. Gel gel gel.
Oğlum niye bu kadar çok kapalı kart oynayıp beni tedirgin ediyorsun?
Gel.
Yapma böyle şeyler.
Gel gel gel.
Saldır. Oğlum hayatın al o yapma.
Al kanka.
Ya canavarın yeniden doğuşu vardı. <laughs> Ya hayır ya.
Ya bu ne şimdi ya?
Of, şimdi olacak iş mi? Ne biçim?
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. <laughs>
Ay.
Gel aga gel.
<laughs> Oğlum insaf lan. Biraz insaf.
<laughs>
Karşında insan var.
Aga onu yapmayacaktın.
Ne?
Yapmayacaktın onu.
Yap.
Yaktın kendini.
Oğlum adı üstünde ya. Of. Ya bir git ama ya. Sen desteni bunlarla mı doldurdun?
Tabii oğlum.
Of, benim göz bebeğim geldi.
Gelsin hallederiz.
Halledersin. <laughs>
<laughs> Oğlum o ne lan?
<laughs>
Penguen asker. Kavanoz bavanoz.
Şaka gibi ya. Yalnız şu an süper savunma yaptım ha.
Of.
Gel hele gel gel.
Gel kanki gel. Bekleriz. Gel bekliyoruz seni.
iki bin yüz.
Bu ne ya şimdi? Gelen kartlar kart mı ya? Yapma şöyle işler ya.
Şimdi hah.
Aga. Siber kavanoz hangi kartın?
Göz söylemeyeceğim. Onu söylemem. Ama şöyle söyleyeyim. En baştaki ya da en sondaki.
Demek ki ortadaki.
Belki de ortadaki.
Gel deneyelim.
Hadi bakalım. Bismillah. Ya da bence denemeyelim ya.
Deneyelim deneyelim. Gel sen gel.
Ya, ya gelme. Hoşt.
Hoş.
<laughs> Hoş. <laughs>
Lan neyse. Deneyelim lan. Harbiden bak şimdi düşündüm.
Ha, illa deneyeceksin ha.
Harbiden şimdi düşündüm bak deneyelim.
Yes, yes, ah. O.
Hangi kart getireceksin lan? Jinzo deme bak bana döverim ha seni.
Keşke cins olsa. Ama o hala desteğin içinde saklı.
Çıt.
Ah. Oğlum bir kapat lan. Her yerim tuzak oldu. Bir çıkar. Oha, tekte buldu ya.
İşte ben yani I am pro.
Şansa bak.
Bütün kartların gitti. Şunu çekeyim. Of. Çok severim.
Maşallah.
O, o bambaşka.
Ya şans, şansının çok şans.
Bu çok süper bir kart.
Senin şansını var ya senin.
<laughs> Bu ayrı güzel bir kart.
O şansını ver abi. Ver onu da ver.
Gel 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 baba. Gel gel gel.
Oh sonunda oh.
Sen niye geliyorsun oğlum? Sen gel, sana gel diyen mi oldu?
<laughs> Sen de gel. Maşallah. Gel. Oh oh ayrı bir güzel.
Aga şimdi ben şunun efektini oynayıp şeyi alayım ben. Neydi onun adı? Ha, Jinzo.
Hadi canım. Ah geldi. Tipini sevdiğim.
<laughs>
Geldi tipini sevdiğim.
Aga.
Feda hemen yapacağım mı? Feda çağrısı yapmadı.
Atayım mı la? At gitsin.
Attı gitti lan. Ya canavarın yeniden doğuşu var ki.
Tabii oğlum biz öyle senin gibi miyiz?
<laughs> Oğlum.
Aga bu arada sen kendi kariyerine çok güveniyorsun ya.
He.
Güvenme.
Yalnız bir şey diyeyim mi sana?
Heh.
Kötü keltimi yok etmek senin ölüm fermanındır yani. Biliyorsun o kart benim destemdir yani. Destem eşittir o kart.
Biliyoruz biliyoruz. Evet.
Sıçtım ağzına. <laughs>
<laughs>
Şöyle bir şey yapalım bir dakika.
Gel gel gel.
Abi Jinzon benim olacak. Jinzon'u alacağım senin.
Babayı alır.
Elimde canavarın yeniden doğuşu var.
Oyuna gitsin.
<laughs> Yok lan. Blöf yaptım. Şöyle.
Oğlum olsaydı zaten oynamıştın şimdiye kadar. İlk onu oynamıştın.
<laughs> Yok lan. Belki de.
Gel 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 gel. Gel. Gel lan hadi gel gel. Gel gel ciddiyim bak gel. <laughs> Gel gel ha.
Of, sıcak ağzıma ama neyse ya. Hadi bakalım.
Ya da geçsin ya. Geç aynen.
Adam dört tane tuzak kapatıyor abi, ben ne yapayım? Ama Harpy'nin tüy tozu gelse. Al. Yeter lan.
Gel gel gel. Gel gel gel. Aga şimdi. Şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Hmm. Ne yapacağım?
Jinzo babayı çağıracağım. Jinzo neredesin gel.
E, çağır. Gel oğlum. Gel. Gel. Gelme lan. Hoş. Git.
<clears throat>
Geldi ya lan.
Şimdi benim güzel arkadaşım.
Hı.
Çok seviyorum ben seni.
Ah, hangisi geliyor? Ayna duvara gitti ya lan.
Ben biraz. Şunu oynayayım ben. Ve şunu oynayayım.
Of. Hiç hoş bir hareket değildi ya.
Çok güzel bir hareketti. Göm. Bildiğin tam anlamıyla göm.
Maşallah.
Sen o kadar sakin olduğuna göre elinde beni yok edecek bir kart var kesin. Yoksa o kadar sakin olmazsın sen. Şimdi çekiyor. Kesin Raigeki.
<laughs>
Raigeki.
Allah. Allah, bitti bu oyun. <laughs> Görüşürüz.
Abi ama yapma ya.
<laughs> Görüşürüz, görüşürüz hadi.
Çok şerefsizsin ha.
Hoşça kal.
Çok şerefsizsin bak.
<laughs>
Aga bir tur ver lan.
Yok lan.
Bir tur ver lan.
Yürü git lan.
Bir tur ver.
Yürü git.
Bir tur ver lan.
Oh, nasıl içimin yağları.
Bir tur ver lan. Ver lan bir tur. Döverim lan seni.
Gel. Oh, sırayla sırayla her şey. Dur. <laughs> Kardeşim, kazandım her türlü. Ne diyorsun?
Kazanamadın kanka.
Ya ka- o yok öyle ama. Birincisi buna piçlik derler. En sevmediğim şey. Evet, yalnız kazandım ha, videodasın değil mi?
<laughs> Çoktan bitti aga video.
Vay şerefsiz çakal. Hiç. Kazandım. Kazandım.
Aga tebrikler aga.
Emin'i iki bir yendim.
Aga <laughs> ciddiyim bak videodayım şu an. Videodayım videodayım.
Piçlik yaptı hatta, dur.
<laughs> Oğlum bak videodayım videodayım.
Bana ne?
<laughs>
Her türlü S S aldım. Piçlik yaptı.
Ciddiyim oğlum, tamam. Tebrikler diyorum ya.
Tamam oğlum, her türlü kazandık, sorun yok. Ayrıca ben o son vuruşu yapmış kabul ediyorum. Herkes de bunu böyle bilsin.
Tamam oğlum, tebrikler diyoruz, Allah Allah.
Bakın dönüşüm çok... Ne?
Tebrikler diyorum ya.
Yani tebrikler edeceksin tabii. O dört bin dokuz yüz sana gire gire girdi yani.
Kalkmasın oğlum bir tarafın, kalkmasın.
Girdi o yani.
Evet arkadaşlar, iyi günler hepinize. Melih yine bir tarafı kalktı. Daha çok durmanıza gerek yok.
<laughs>
De.
Şu, öncelikle şu resmi ayarlıyorsunuz arkadaşlar.
Şimdi Yuzo Baba oley.
Tam bir boyut yapın.
Ve Jinzo geliyor.
Tuzak kartları etkisiz kalıyor ama sihir kartları her zaman gibi etkili.
Televizyonlar aslında bir resim.
Biraz kayacağız.
Ben biraz daha geç koyuyorum videoları üstüne.
Birazcık değil, bayağı kaç.
<laughs> iki bin yüzlük bir şey.
Hani kumandaları açılıyormuş şahıs vermek
Yuzo Baba oley.
Bakalım o kapalı kart sihir mi?
Ama artık ilk sadece kullanmayı düşünmüyorum.
Değil.
Kullanmak isteyen kanallar olursa diye gösteriyorum bunları.
Hayvan savaşçı kullanacağım ya.
Şu şekilde boyutlarını siz ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet televizyon gibi
Şimdi Jinzo giderse
Abi şimdi yapma onu, bir canavar çekerse kaybedeceğim ben ya.
güzel gözüküyor.
<laughs> Var mı canavar?
Şimdi arkadaşlar ıı, tamam
senin tuzak kartların da işe yaramaz
Ya abi
neyse.
şimdi.
de geç ya. Ben oynamıyorum ya.
Videoyu hızlandıralım. Şurada çok silelim.
<laughs> Emin sen de ezildin be kardeşim.
Arkadaşlar e, videonun tamamen hızlandırabilirsiniz.
Evet. Lanet olsun.
Şu şekilde.
<laughs> Koydular be sana da.
Clip speed deyip mesela maksimum dört yüz çıkıyoruz arkadaşlar.
Turnuvayı bitiririm ben turnuva.
Şimdi iyi izleyin videoyu.
İptal ediyorum.
<laughs>